Merhabalar herkese. Ben Nurgül Düzenli, astroloji eğitmeniyim ve astroloji danışmanıyım. Bu videomda sizlere Başak Dolunay'ından bahsediyor olacağım. yirmi yedi Şubat saat on bir on yedide gerçekleşecek olan bu dolunay öncesinde de zaten bizleri etkilemeye başlayacak. Özellikle ayın yirmi dördünden sonra yoğun bir dolunay etkisinde olacağız. sekiz derece Başak Burcu'nda gerçekleşecek olan bu dolunay en yoğun etkilenecek burçlar değişken burçlar olacak. Başak, Balık, İkizler, Yay arkadaşlarım özellikle haritalarında da sekiz derece civarındaysa bir karar alma durumuna geçiyor olacaklar. Dolunay haritasına baktığımızda dört on aksına Güneş ve Ay'ın yerleştiğini görüyoruz. Bu ne demek arkadaşlar? Ev, aile, yuva, iş konularında bir karar alma aşamasına geliyoruz. Bir taşınmayla ilgili olabilir veya bir iş değişimiyle alakalı yeni hızlı bir gündemin açığa çıkması durumu var. Ve aynı zamanda Başak Dolunayı demek hizmet ettiğimiz alanlar demek dedik zaten. Hizmet ettiğimiz konular, çalışma koşulları veya sağlıkla alakalı konularda artık bir karar alma durumumuz gerçekleşiyor olacak. Burada diğer önemli konu nedir diye baktığımızda evliliklerle ilgili, ikili ilişkilerle alakalı bir durumu kapatma durumumuz olabilir. Yani aslında sorun var ise bununla ilgili sonuç alma zamanındayız veya geçmişten gelen bir ilişki sorununuz varsa bu dolunay civarında açığa çıkabilir. Burada diğer gölgeleri nedir diye baktığımda bu dolunay sürecinin arkadan dönen bir iş varsa bunlar açığa çıkabilir. Gizli, sır olan bir gündem varsa bunlar bu dolunayda biraz daha açığa çıkabilir ve aynı zamanda iş konularıyla alakalı bir hırsızlık durumu veya sosyal medya ile alakalı, güvenlik konularıyla alakalı burada bir e, haksızlığa uğramak durumu da olabilir. Onunla ilgili de varsa bir durum açığa çıkabilir arkadaşlar. Çünkü burada hak, hukuk, adaletle alakalı konularda yine ana temada. Eğer ki yine mahkemeyle alakalı bir gündeminiz varsa bu dolunayda sonuç alınabilir. Olumlu mu olumsuz mu diye baktığımızda beklediğiniz gibi olmayabilir bu sonuç. Biraz daha istemediğiniz şekilde olabilir. Ancak bu dolunay çok önemli bir dolunay çünkü artık Mart ayına başlıyor olacağız yirmi yedi Şubat sonrasında. Yani biz Mart ayına başlarken de bu dolunaydan aldığımız kararlarla başlıyor olacağız. Mart ayı güzel bir ay genel olarak, sevimli bir ay arkadaşlar. Tabii ki iniş çıkışlar elbette ki var ama daha enerjilerin daha iyi olduğu, motivasyonun daha yukarıda olacağı bir dönemde oluyor olacağız. Burada Balık Başak aksındaki dolunaylarda kaygı, endişe veya bir durumla ilgili hayal kırıklığı ve aynı zamanda kurban rolüne düşme dediğimiz gündemleri açığa çıkartır. Yani burada bir durumu fazla analiz ettiğimiz gündemlerinizin olduğunu görmekteyiz. Yani analiz ediyoruz, anksiyete yapıyoruz, planlar yapıyoruz veya hayattan kötü bir şeyler bekliyoruz. İyi değil bakın, kötü bir şeyler bekliyoruz. Ama sistem diyor ki küçük resmi, küçük detayları o kadar çok hesaba katıyorsun ki artık büyük resmi görmen gerekiyor. Hayallerinle, evet emek veriyorsun, çalışıyorsun, hizmet ediyorsun, saçını süpürge ediyorsun ama diyor ki saçını süpürge etme. Artık hayallerine odaklan. Hayallerin için emek ver diyor. Yani emek vermek elbette ki çok güzel bir şey ama Burada biraz köle bilincinden çıkıp e, hayalleriniz için çalışmak, e, bununla ilgili kararlar almanız gerekiyor. Yani e, burada biraz daha her şeyi sol beyinle hesaba katmak yerine biraz daha e, soyut konulara yönelmek, hayallerimiz, sanat, yaratıcılık, bunlarla ilgilenmek de bu dolunay sürecinde oldukça güzel olacaktır. Tabii ki balık başak dolunayları şifa dolunaylarıdır, sağlık dolunayıdır dedik. Ee, Bir konuyla ilgili şifa arıyorsanız bununla alakalı da yine çözümler bulabilirsiniz. Yine ritüeller yapmak için muazzam etkiler var arkadaşlar. Bu dolunayda kendinizin uyguladığı ritüelleriniz varsa, şifa çalışmalarınız varsa, yine dualar olabilir, yoga çalışmaları olabilir, meditasyonlar olabilir. Çok güzel sonuçlar verecektir. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Hiçbir şey yapmıyorsanız etrafınızda düzen oluşturun, bir alanınızı şifalandırın, evinizi şifalandırın, ofisinizi, ofisinizi şifalandırın. Çünkü bu dolunay biraz daha arın, e, düzen oluştur, ancak aynı zamanda bunu keyifle, güzellikle, mutlulukla yap diyor. Bunun da e, duymamız gerekiyor. Bağışıklık sistemine dikkat etmemiz gerekiyor. Bu dolunayda biraz bağırsak hassasiyetleri olabilir veya biraz soğuk algınlıkları olabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Genel olarak baktığımızda e, sağlıkla ilgili bir karar da olabilir. Sağlıkla ilgili bir durumun bitmesi gündeme de gelebilir. Ekonomik koşullar olarak baktığımızda e, dolunay civarı günlerde ekonomimize çok verimli olmayacaktır arkadaşlar. Yani yirmi yedisi civarında eğer yatırımlarla alakalı gündeminiz varsa burada radikal durumlar olabilir. E, buna dikkatli olmak gerekiyor. E, biraz bekleme enerjisindeyseniz eğer yatırımlarınızda, çünkü son dönemde kaybeden arkadaşlar oldu. E, hızlı hareket etmeyin bence. Mart ayını bekleyin. Mart ayında toparlanma gelecektir. Eğer uzun vadeli bekleyebiliyorsanız da Haziran'dan sonrasını beklemeniz bu anlamda yine fayda sağlayacaktır. Bizler artık radikal bir dönemden geçiyoruz arkadaşlar. Yani hızlı kararlar alacağız. Geçmişte oyalanmayacağız. Ee, geçmişin derslerini alacağız. Geçmiş çok kıymetlidir elbette ki ama geçmişin acılarından kurtulacağız. Ee, geleceğe artık yeni bir plan yapmamız gerekiyor. Yani Satürn Kova, Jüpiter Kova dönemindeyiz. Artık e, umutla bakmamız gerekiyor ve yenilikçi fikirlerimizi hayata taşımamız gerekiyor. Yani o eskimin, eskinin çürümüş, köhneleşmiş, e, çöp olmuş durumlarıyla alakalı e, kurtulmamız gerekiyor. Sistem bunu istiyor. Biz tutunduğumuz zaman işte bağırsak sorunları yaşıyoruz. Başak Dolunay'ında bazı arkadaşlarım bağırsak sorunu yaşayacaklar. Çünkü neden? Geçmişe tutunmak isteyecekler biraz daha. Kontrolcü olacaklar ve serbest bırakmak istemeyecekler. Haliyle bağırsaklarına yansıyacak. O yüzden e, sizlerin bu dolunayda e, kendinize sorgulayacağınız durum şu olsun. Neyi bırakmaya ihtiyacım var? Yani çok önemli bir gündeminiz olmayabilir. İşiniz yolunda olabilir, evliliğiniz yolunda olabilir. E, yolunda olan arkadaşlar için hiç de bir şey olmaz. Ne olur? Farkındalık düzeyinde, psikolojik düzeyde yaşarsınız. İşte sorgulayalım o zaman. Yani daha mutlu olmak için neye ihtiyacımız var? Hayatımızı daha çok nasıl güzelleştirebiliriz? Nerede biraz daha kendimi esir tutuyorum? Yani aslında Jüpiter Kova ve Satürn Kova artık bizden bunları duymak istiyor.
Esir tuttuğun yer neresiyse onlardan özgürleş diyor. Yani kendi duvarlarımızdan, kendi sınırlarımızdan kurtulmamız gereken süreçlerden geçiyoruz. Bu dolunayda da lütfen radikal kararlar alabilelim. Niçin? Kendimiz için, kendi mutluluğumuz için. Çünkü bizler mutlu olursak çevremize de iyi enerjiler yansıtmaya başlarız. Yani bu dolunayda sevgiyi hatırlayalım. Çünkü güneş balıkta olacak. Nedir? Sevgi var, yardımseverlik var. Yardım edelim. Yardım ettikçe insan şifalanır, iyileşir. Yani elbette ki hepimiz kendimiz çok değerliyiz ama insan tek başına yaşamıyor arkadaşlar. Yani etrafımızdaki kişilere yardım ettiğimizde ve koşulsuz yardım aslında bu. Yani beklentiye girmeden yapacağımız yardımlar. Ben ona onu yaptım, o bana bunu yaptı gibi beklentilerden sıyrılarak koşulsuz yardımlar yaptıkça çok güzel şifa çalıştıracak bir dolunay sürecinde olacağız. Elbette ki iniş çıkışlar var, elbette ki gözyaşları da var. Lakin ben çok şifalandırıcı buluyorum. Farkındalığı yüksek arkadaşlar. Ee, tabii ki astrolojiyi takip eden arkadaşlarımın zaten farkındalığı çok yüksek. Ben bunları çok fazla gözlemliyorum. O nedenle sorgulayacağınız çok güzel bir dolunay bizleri bekliyor olacak. Elbette ki bir bitiş var. Bitişler yaşandığında bizler de iniş çıkış yaşayabiliriz. Duygusal olarak e, üzülebiliriz. Bu çok normaldir. E, üzülmeye de iznimiz var elbette ki. Üzülmeliyiz ama bu üzülmeyi çok uzun tutmamalıyız arkadaşlar. Yani hepimizin gözyaşları olabilir ama bu gözyaşı süresi uzarsa eğer işte o zaman sorun vardır. Acıyı yaşamamız gerektiği kadar yaşayıp yeni kararlara yol alabilmemiz gerekmekte. Evet, çok anlattım. Burçlara geçeyim artık. Ee, evet. Şöyle bakayım, bir şey de atlamış olmayayım ama yine de e, burçları anlatırken de aklıma gelirse de arada eklerim. Evet. Burcunuz ve yükselen burcunuza göre dinlemenizi istiyorum biliyorsunuz ki her ikisi de oldukça önemli. Evet, koçlar ve yükselen burcu koç olan arkadaşlarım için neler var diye baktığımızda altıncı evlerinde bir dolunay gerçekleşecek. Yani altı on iki aksında bir dolunay gerçekleşecek. Buradaki ana başlıklar nedir diye baktığımızda iş çalışma koşulları ile ilgili radikal bir karar alma noktasına gelebilir. Kişi iş yerini değiştirebilir veya iş arkadaşları ile ilgili bir gündem yaşayabilir. Diğer bir olasılık sağlık gündemleri olabilir. Sağlıkla ilgili bir e, karar alabilir veya biraz bağışıklık sistemine dikkat etmesi gereken bir e, zaman dilimi. E, yine aynı şekilde check-up'lar yaptırılabilir, diyete başlanabilir eğer ki kilo sorunlarınız varsa. Diyete başlamak için de çok çok da verimli bir zaman diliminde olacak bu balık başak dolunayı. Aynı zamanda psikolojik bir durum. Yani aslında hem ruhsal sağlığımız hem de fiziksel sağlığımıza e, önem vereceğimiz bir e, süreçte olacağız. Koç arkadaşlarımın rüyaları artabilir. Ritüeller yapmak onlar için çok çok uygun olabilir. Kendinize sorgulayın. Neyi bırakmaya ihtiyacım var? Çünkü altı on iki aksında bir dolunay gerçekleşecek sizin. Bir durumu bırakmanız gerekiyor demek ki. Neyi bırakmaya ihtiyacınız var? Bunu biraz sorgulayın. Cevaplarınızla yüzleşin. Evet.
Sıradaki burcumuz boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Şimdi boğa arkadaşlarım değişiyor. Hep anlatıyoruz. Her hafta anlatıyorum değil mi? Ee, beni her hafta düzenli olarak e, seyreden arkadaşlarımız var. Onlar çok iyi biliyorlar. iki bin on sekizden bu yana boğa arkadaşlarımız değişiyor. Bazıları değişti, bazıları değişemedi, bazıları özgürlük istiyor. Yani boğanın isteyeceği şeyler değil aslında bunlar. Bazıları da değişime direniyor. Şimdi burada gerçekleşecek balık başak dolunayıyla birlikte sizler için aslında güzel bir açısı var. Bir karar alıyorsunuz. Neyle ilgili olabilir? Yine iş çalışma koşulları ile ilgili olabilir, ilişkilerle ilgili olabilir, aşkla ilgili olabilir, çocuk konularıyla ilgili olabilir. Burada biraz çocuklarla ilgili fikir ayrılığı olabilir veya onların eğitimiyle alakalı olarak kafanıza soru işareti oluşturan bir konuya çözüm üretebilirsiniz. Diğer konu arkadaşlık ilişkilerinizle alakalı ufak tefek pürüzler olabilir. Buna da dikkat etmek gerekiyor. Belki de geri planda konuşulan şeyleri duyarsınız ve biraz huzursuzluk da olabilir. Eğer kendinizi biraz huzursuz hissediyorsanız, çünkü son dönemki aldığınız sert açılar sizleri biraz huzursuz da yapabiliyor. Sizin de kontrolü bırakmaya ihtiyacınız var, serbest bırakmaya ihtiyacınız var. E, konfor alanınızdan çıkıp biraz daha yenilik enerjisine geçmeniz gerekiyor. Evet, çok zor koşullarda bazı bu arkadaşlarım, danışmanlıklarımda bunları görüyorum. E, ancak sistem burada sizden biraz daha radikal kararlar almanızı istiyor. Hayatınızın yönünü değiştirmenizi istiyor. E, köklü değişiklikler oluyor çünkü hayatınızda. Artık rotalar değişiyor. Bu dolunayla da birlikte aşk konusuyla alakalı bir karar alma aşamasına geliyorsunuz. Belki de eski bir ilişkinin e, tekrar e, karşınıza gelmesi veya onunla ilgili olarak biraz duygusal dalgalanmalar da gündeme gelebilir. E, başlaması açısından iyi mi? E, yani eğer yeni bir ilişki başlama açısından e, çok verimli değil arkadaşlar sizin için. E, lakin var olan ilişkiniz varsa böyle çok da abartmadan konuşmaya dikkat edin. E, böyle ufacık sorunlar kocaman tartışmalara yol açabilir. Dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Evet, sıradaki burcumuz ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Evet, ikizler arkadaşlarım için gündemde ne var? Dördüncü evlerinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu onlar için bir yer değişimi, bir taşınma, evle ilgili konularda karar alma, anne babayla alakalı bir durumda zıtlaşmalar da gündeme gelebilir. Veya bir iş değişimi, işle ilgili de artık bir yöne gitme kararı alabilir. Yani eğer sorunlu bir iş gündeminiz varsa artık e, netleşirsiniz ve ben bu konuda net bir karar alıyorum dersiniz. Ve burada e, eğer ki evlilikle alakalı gündemleriniz de varsa evliliğinize bakış açınızı değiştireceğiniz gelişmeleriniz olabilir. Bu dolunay sizleri etkileyecek arkadaşlar. İkizler arkadaşlarım için oldukça önemli. Videonun başında da uzun uzun bahsettim.
Burada yapmanız gereken, evet, hayatınızla ilgili bir karar aşaması var. Bu kararı alın. Bu, bu kararı uygulamanız gerekiyor. Zaten gökyüzü sizi destekliyor. Bazı ikizler arkadaşlarım şöyle söylüyor. E, destekliyor dediniz, daha biz bir şey görmedik iki bin yirmi birden. Evet, iki bin yirmi birden aslında herkes çok şey görmedi daha. Daha göreceğiz. Mart itibariyle iki bin yirmi biri daha iyi yaşamaya başlayacağız. İkizler için de faydalı etkiler var. Evlilik, yuva, ev, bu konularla alakalı artık karar aşamasına geliyorsunuz bu dolunayla birlikte. Evet, sıradaki burcumuz yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar. Yengeç arkadaşlarımın üçüncü evinde bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay onlara eğitim, öğretim, kısa yolculuklar, seyahatler, bir karar alma aşamasına geliyorsunuz. E, belki kardeşlerle ilgili, akrabalarla alakalı ufak tefek pürüzler de olabilir. Ama bir durumu bitirme kararınız var burada. İşle ilgili de olabilir, hizmet ettiğiniz alanlarla alakalı da olabilir. Dediğim gibi burada biraz iletişimsel sorunlar olabilir. Bir durum için hızla harekete geçme durumunuz da yine gündeme gelebilir. Bu dolunay sizin için aslında kötü değil arkadaşlar. Çünkü iyi bir açı yapıyor. Lakin siz duygusalsınız. Başak dolunayında birazcık e, kaygı durumu da var. Burada kaygılandığınız durumları tespit etmeye ihtiyacınız var. Kaygılandığınız durumları akışına bırakıp sisteme, geleceğe güvenerek ilerlemeniz gerekiyor. Geçmişin girdaplarından çıkıp artık yola koyulmaya ihtiyacınız var. Bu dolunayda size diyor ki yola koyul artık. Evet. Sıradaki burcumuz aslanlar ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarım. Gündeminizde para konuları var. E, maddi konularda bir müddettir e, gündeminiz var. Onlarla ilgili çözüm bulmaya çalışıyorsunuz. Bu dolunay bunun için çok ideal. Artık e, parayla alakalı e, sorun olan gündemlere çözüm üretmeye başlıyorsunuz. Eskiden gelen bir konu varsa halledemediniz. Bu dolunayda radikal bir karar alabilirsiniz. Lakin biraz harcama artışı olabilir. Yani planlamadığınız para çıkışları olabilir bu dolunayda. Çünkü e, aslında genel olarak Şubat Mart'ta gündeminiz para olacak. Bunu da belirtmek isterim. Yani eğer bir yatırımla ilgileniyorsanız yatırımla alakalı yatır, e, problemler de gündeme gelebilir. Para olarak çok radikal hareketler yapmamanızı öneriyorum. Ben maddi konularda yapacağınız radikal hareketler sizleri bu dönemde pek istediğiniz sonuca varmayabilir. İşinizle ilgili bir durumu bitirme kararı da bu dolunayda alabilirsiniz. Biraz psikolojik olarak da dalgalanmalarınız var gibime geliyor. Çünkü Güneşin sekizinci evde transit etmesiyle birlikte iç dünyanızda derinlerde bir durumu çözmeye çalışıyorsunuz. Ee, biraz daha e, yaşam enerjinizi yukarıya çıkartmaya ihtiyacınız var. Duygusal olduğunuz bir dönemdesiniz de diyebiliriz. Gündeminizde ama bu dolunayda para konuları, iş konuları var. Evet.
Sıradaki burcumuz Başaklar. Başaklar ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım. Dolunay'ın başrol oyuncusu. Şimdi e, sizler için önemli bir gündem var. Öncelikle bu dolunayda fiziksel imajınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Dış görüntünüzle alakalı yenilik yapmak isteyebilirsiniz. Diyete başlayabilirsiniz. Sağlıkla ilgili bir karar alabilirsiniz. Veya ilişkilerle ilgili, evlilikle ilgili bir karar alabilirsiniz. Hayatınızda radikal kararlar alacağınız dönemlerden geçmektesiniz. Burada evlilikle ilgili, yine aileyle ilgili de bir karar olabilir bu kararınız. Hizmet ettiğiniz alanın değişmesi gündemleri de olabilir. Şimdi Başak arkadaşlarım için olasılıklar çok fazla. Çünkü e, onların hayatını ilgilendirecek bir dolunay. Özellikle sekiz derece civarındaysanız bu dolunay zamanlarında artık bir yöne gitmek istiyorsunuz. Peki herhangi bir gündeminiz yoksa ne olacak? Bu dolunay zamanında biraz kaygılanabilirsiniz, endişe yaratabilirsiniz. Ee, ağlama durumları, duygularınızı daha çok ağlayarak ifade edebilirsiniz. Ben e, bu dönemde dolunay sürecinde sizler için e, işte ritüeller biliyorsanız onlardan uygulamanız, bir durumla alakalı yeni bir düzen oluşturmanız, bir hizmetle alakalı karar vermeniz gerektiğini düşünmekteyim. Yani aslında duygusal bir karmaşanız varsa geçmişte bir şeye tutunuyorsunuzdur veya gelecekten korkuyorsunuzdur. Bunun arasında bir denge kurmanız gerekiyor. Yani anı yaşamaya ihtiyacınız var. Anda yaşayamadığınız için işte bağırsak sorunları gündeme gelebiliyor. Burada dikkat etmekte fayda var. Anın kalitesine güvenip yaşamın akışına evet plan yapalım, program yapalım ama hayal de kuralım. Yani biraz yaşam enerjimizi yükseltmeye ihtiyacımız var. Ve sistem diyor ki eşe güven, karşındaki kişiye güven, destekleniyorsun diyor. O nedenle bu dönem e, duygusal dalgalanmaları bir kenara bırakıp o alamadığımız kararı almamız da oldukça önemli olacaktır. Sıradaki burcumuz teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar. Terazi arkadaşlarım için gündemde on ikinci ev konuları var. Ne demek burası? Geri planda gizli bir konuyla alakalı veya kendi içinizde tuttuğunuz konuyla alakalı bir karar alma aşamasına geliyorsunuz. Bu ruhsal sağlıkla, psikolojik sağlıkla ilgili olabilir. E, rüyalar artabilir. Aynı zamanda bağışıklık sistemi sizde de yine bu dönem e, biraz hassaslaşabilir. Yapılması gereken e, sistem diyor ki bedenine özen göster. Bir durumu bırakmakla alakalı karar alabilirsiniz. Yani eğer ki bağımlı olduğunuz işte bir sigara gibi e, bir konunuz varsa bunu bırakabilirsiniz. Veya duygusal bağımlılıklarınız varsa bundan da uzaklaşabilirsiniz. Ve aynı zamanda sistem diyor ki geri planda bir kaygın var senin. Bu kaygıyı akışa bırak. Özellikle hizmet ettiğin konulara yönel, hareket haline geç. Çünkü altıncı evde bir güneş transiti var. E, günlük e, rutinlerinizin artacağını göstermekte. Hukuksal bir gündeminiz varsa, e, hastane, hapishane bunlarla alakalı gündem olan arkadaşlar varsa bununla alakalı bir karar da çıkabilir bu dolunay sürecinde. Bu Duygusal olarak dalgalanabilirsiniz. E, duygusal olarak üzüntüler olabilir. Ancak en verimli kullanımı dediğim gibi psikolojik olarak e, kendi içinizde bir karar vermeniz gerekiyor. Rüyalarda elbette ki artışlar da olacaktır. E, neyi değiştirmeye ihtiyacınız var? Neyi bırakmaya ihtiyacınız var? Güçlenmek için neyi akışına bırakmaya ihtiyacınız var? Bunu anladığınız takdirde bu dolunayın en yüksek faydayla geçmesini e, hayatınıza dahil edeceksiniz. Evet. Sıradaki burcumuz akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarım. Şimdi on birinci evinde bir dolunay gerçekleşecek. Ee, en basit tanımıyla arkadaşlarla alakalı, sosyal gruplarla alakalı bir gündeminiz var. Bunlarla ilgili bir karar alma aşamasına gelebiliyorsunuz veya sosyal gruplarda bir uyumsuzluk olabilir. Bir arkadaşınızla alakalı beklemediğiniz, istemediğiniz durumlar gerçekleşebilir. Bazıları için çocuk konularıyla alakalı haberler e, gündeme gelebilir. Diğer bir konumuz ise bir ilişkiniz varsa, bir birlikteliğiniz varsa bununla alakalı da dolunay zamanında ufak tefek pürüzler çıkabilir. E, biraz hayal kırıklıkları da olabilir. Aslında zaten eğer böyle bir ilişkiyle alakalı gündeminiz varsa uzun süredir de aklınızda olabilir. Ee, özellikle son aylarda e, bir karar almaya çalışıyorsanız bu dolunayla birlikte karar alabilirsiniz. Diğer bir olasılığımız da çocuk konularıyla ilgili olacak. Çocuklarla alakalı e, bir karar alabilirsiniz. Onların eğitimiyle ilgili de olabilir. Yaratıcılığınızın artacağı bir dolunay sürecinden bahsediyoruz arkadaşlar. Yaratıcılığınıza yönelin size. Yani bu size tavsiyem ne olur diye baktığımızda hobilerinize, yaratıcılığınıza, sanatsal değerlerinize yönelin. Bunlar size çok fazla fayda sağlayacaktır. Çünkü biraz daha arkadaşlıklarla olan geçmiş konulara kafanıza takarsanız bu sizi biraz daha rotanızı bozabilir, yorabilir. Burada yapmanız gereken, diyor ki sistem biraz daha Güneş Balık senin beşinci evinde transit ediyor. Sen de burada biraz daha yaratıcılığına, hobilere yönel ki yaşam enerjin yukarıya çıksın. Çünkü geçmişteki takıntılar burada biraz sizi yorabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Akışına bırakmayı öğrenmek gerekiyor. Evet, sıradaki burcumuz yaylar ve yükselen burcu yay olan arkadaşlarım. Şimdi yay arkadaşlarımın gündeminde ne var? Kariyer alanlarında bir dolunay yaşayacaklar. İş konularıyla alakalı yeni bir yöne gitme, yeni bir karar alma, radikal bir durum olabilir. Bu aynı zamanda ev değişimi olarak da yansıyabilir. Yani adres değişimi, ev değişimi, anne babayla ilgili bir fikirle, bir durumla alakalı karşı karşıya kalma durumu da olabilir. İşinizle alakalı uzun süredir beklediğiniz bir gündem varsa, yani olumsuz olmak zorunda değil. Eğer ki bir şeye emek verdiniz uzun süredir, bunun kararı da yine bu dönem karşınıza gelebilir. Yayların çünkü Dolunay diyor ki ben senin kariyer alanını işaret etmekteyim diyor. Bu alanı işaret ettiği için herkesin de gündemi farklı, biliyorsunuz ki bir sürü yay arkadaşlarımız var. Herkesin de elbette ki geçmişten getirdiği gündeme göre şekillenecektir. Kariyer ve aile alanınız tetiklenirken sizler de bu anlamda hayatınızda hızlı bir karar almanız gerektiğini söylüyor. Yani bir yerde bir şekilde oyalanıyor olabilirsiniz. Artık bir karar almanız gerekiyor. Bu karar ilerleyen aylarda evlilik ve ilişkilerle ilgili de olabilir. Çünkü birçok yay arkadaşımın biz bu sene E, evlendiğini duyabiliriz veya ortaklı bir işe başladığını, başkalarıyla işbirliğini öğrenmesi gereken durumlar var. Bu süreçlerde artık hayatının genelini ilgilendiren radikal kararlar gündeme gelebilir. Hemen bitiyor vereyim. Eğer bu aylarda bu karar alınamazsa Haziran ayı civarında da yine Mayıs-Haziran civarında da alınabilir. Evet, sıradaki burcumuz Oğlaklar ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Oğlak arkadaşlarımın dokuzuncu evinde bir dolunay gerçekleşecek. dokuzuncu ev yurt dışı, yabancılar, uzaklar, şehir dışı, üniversite, akademik eğitimle ilgili. Güzel bir açı yapacak bu dolunay size. Ee, bir karar alabilirsiniz. Bir eğitimle ilgili bir karar alınabilir. Hukuksal konularla alakalı bir gündeminiz varsa bu artık sonuçlanabilir. Ben bu dolunayda e, sizler için biraz iletişim şekliniz önemli olacak. Yani etrafınızda, akrabalarınızla alakalı iletişimde problemler olabilir. Veya teknolojik konularla ilgili sorunlar yaşayabilirsiniz. Bu anlamda dikkatli olmanızı öneriyorum. E, tabii ki size dediğim gibi güzel bir açı yapıyor bu dolunay. Ancak siz çok gerçekçi bir burçsunuz Oğlak arkadaşlarım. Yani her şeyi akışına bırakmaktan ziyade planlı programlı olmak istiyor. Keza Başak Dolunay'ı da yine bizler için plan program yapacağımız gündemleri getiriyor. Ama sistem size artık diyor ki biraz daha e, sistemi akışına bırak. Zaten yeterince emek veriyorsun. Bu kadar uzun uzun planlar yapma. E, anı yaşa. E, duygularına yönel, işte belki sanata yönel, yaratıcı, yönel, yaratıcılığa yönel. Bu senin için çok daha faydalı olacaktır diyor. E, çünkü e, sizler her şeyi çok ciddiye alarak yaşadığınız için hayatınızı biraz da kendiniz e, zorluyorsunuz. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu dolunay size duygularınla yüzleş diyor. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Evet, kovalar ve yükselen burcu kova olan arkadaşlarım. Evet, kova arkadaşlarımın gündeminde para var. sekizinci evlerinde bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayla birlikte maddi konular, ancak bu maddi konular şöyle arkadaşlar. İşte miras, nafaka, kredi, vergiler, bunlarla alakalı bir gündeminiz var. Bir sonuç alabilirsiniz veya bir harcama durumu olabilir veya eşin geliriyle alakalı uzun süredir beklediğiniz bir konu sonuçlanabilir. Burası tabii sizi biraz psikolojik olarak dalgalandırabilir. Yani iç dünyanızda endişeler, kaygılar artabilir veya sağlıkla alakalı bir gündeminiz varsa bu dönem çok fazla odağınızda olabilir. Sistem diyor ki kazançlarınla alakalı kendi kazancın, yani başkalarının paralarıyla alakalı bir gündemin var senin diyor. Ee, oradan ziyade sen kendi kazançlarına yönel. Yani odağını biraz daha kendi emek verdiğin, ürettiğin konulara yönel diyor. Ee, bu anlamda bu dolunayda size tavsiyem ne olacak diye baktığımızda e, Yani akışına bırakmak gerekiyor. Zaten Satürn sizin burcunuzda, Jüpiter de sizin burcunuzda. Yani bir taraftan yılın en şanslı burcusunuz, bir taraftan da e, en kuralların hayatınıza dahil olduğu bir burçsunuz. Yani çok fazla kurallar da var. E, bir taraftan sıkışıyorsunuz, bir taraftan da gelecek için planlar yapıyorsunuz. Yani sistem size öyle bir şey verecek ki vermediyse artık hayatınıza uzun yıllar e, dahil olacak bir karar almaya başlıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden e, çok oyalanmayalım küçük meselelerle bu Başak Dolunay'ında. Küçük hesaplar yapmayalım. Daha büyük planlar, daha büyük hayallere yönelelim. Bu bizim için çok daha faydalı olacak. Kazancınızın artacağı bir dönem aslında ama biraz daha kendi emeğinizin, e, emeğinizle kazandığınız paranın artacağı bir dönem diyebilirim. Evet, son burcumuz balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarım. Tabii ki Dolunay da sizin için oldukça önemli, değişken bir burçsunuz ve balık başak aksında gerçekleşecek dedik. Burada sizin ilişkilerle ilgili bir kararınız var. Evlilikle ilgili bir karar var. Ortaklı işlerle ilgili de olabilir. Dolunay civarında eşle fikir ayrılığı olabilir, biraz tartışmalar olabilir. Geçmişten gelen bir sorununuz yoksa sadece bir fikir ayrılığı olabilir veya eşin hayatında yaşadığı bir durum sizi biraz daha üzebilir. Lakin çok ciddi bir sorunun içerisindeyseniz ve çözüm üretemiyorsanız artık çözüm almaya başlıyorsunuz. Evliliğinizle alakalı bir karar alıyorsunuz. Bir yol alma, ayrışma veya uzun süredir görüştüğünüz bir kişiyle yol ayrımına gelebilirsiniz. Bu dolunayda biraz daha kendinizi fiziksel olarak imajınızı yenilemek isteyebilirsiniz. Çünkü güneş sizin burcunuzdan geçiyor olacak. Biraz daha ben demeniz gerekiyor. Duygularınızı hatırlamanız gerekiyor. Zaten dolunay civarında oldukça ben dersiniz. Çünkü artık bir şeyleri idare etmek yerine kendi kurallarınızı, sınırlarınızı, kararlarınızı hayata geçirmeniz gerekiyor. Sistem size bunu öğretmeye çalışıyor. Yani akışa bıraktığınız bir konu varsa iyi bir planlama yapmaya ihtiyacınız var. Eğer ki çok fazla hesap yapıp plan yapıyorsanız da onu artık durdurup kendi hayallerinizin peşinden gidebilmeniz gerekiyor. Sanatla ilgilenin. Size tavsiyem budur. Sanatla, yaratıcılıkla ilgilenin. Duygularınızın peşinden gidin. Evet arkadaşlar, on iki burcu uzun uzun anlattım. Bilerek videolarımı çok önceden çektim arkadaşlar. Çünkü ben bunu on iki Şubat'ta çekiyorum. yirmi yedi Şubat'ta gerçekleşecek. Öncesinde dinleyelim ki hayatımıza katkı olsun, yaşama katkısı olsun. Çünkü dolunaylar üç dört gün öncesinden etkilemeye başlıyor. Hatta bir hafta öncesinden etkilemeye başlıyor. Bizler de sistemi biliyorsak, eğer sistemi takip ediyorsak ona göre hareket ederiz. Biliyorsak hayatımız alt üst olmaz. Ona göre hareket, ona göre kişisel tercihler yaparız. Ama sistemi bilmediğimizde hayat bizi biraz daha artık sınava tabi tutuyor gibi hissederiz. O yüzden değişime ayak uydurmamız gerekiyor. Akışına bırakmamız gerekiyor. Balık Başak Dolunay'ıyla birlikte duygularımızı dinlememiz gerekiyor. En küçük resmi değil, en küçük detayı değil, büyük resmi hesaba katmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, süreciniz kolaylıkla olsun. Ee, tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.